İkinci Dünya Savaşı'nın başlarındaki Alman hakimiyeti tartışılmaz bir gerçek. Avrupa üzerindeki topraklarını hızla genişleten Almanya'nın sıradaki hedefi ise Balkanlar. Bölgedeki İngiliz hakimiyetini yok etmek isteyen Almanya, Yunanistan'a savaş ilan eder ve Bulgaristan üzerindeki askerlerini Yunanistan'a sokar. Ancak mihver devletleri Türkiye'nin bu durumu kendine ait bir tehdit olarak algılayıp ittifak devletler tarafına geçmesini istemez. 1941 yılının Mart ayında bir Alman elçisi dönemin Cumhurbaşkanı İsmet İnönü'ye bir mektup getirir. Üzerinde Şansölye Adolf Hitler'in imzası vardır. Mektupta ise şunlar yazar. Alman hükümetinin arzusu hilafına ve İngiltere ve Fransa'nın 3 Eylül 1930'daki savaş ilanı kararıyla Alman halkına empoze edilen savaşta Alman Reich'ının şu sıraki hedefi Avrupa kıtasında İngiliz nüfusunu bertaraf etmek. Bu asırlardan beri devam eden Avrupa'daki devletleri birbirine karşı oynatarak yıpratma metoduna son vermenin bir şartını teşkil etmektedir. İngiltere'nin Avrupa'nın çeşitli bölgelerinde askeri nüfus kazanma yolundaki gayretleri Alman Reich'ını bu bölgelerde toprak kazanma yönünde veya siyasi mahiyette herhangi bir başka maksada matuf olmayan önleme tedbirleri almaya mecbur kılmaktadır. Bu bakımdan Ekselans, size Yunan topraklarına yerleşme yolundaki İngiliz tedbirlerinin gitgide tehditkar bir mahiyet aldığı şu sırada bu şartların gerçekleştirildiği muayyen mukabil tedbirleri almaya karar verdiğimi açıklamak isterim. Bu sebeple Bulgar hükümetinden Alman silahlı kuvvetlerinin bir kısım birliklerine bu yoldaki belirli emniyet tedbirlerini uygulamak için müsaade etmesini rica etmiş bulunuyorum. Öteden beri Almanya'ya karşı dostluk münasebetleri içinde bulunan Bulgaristan bu münasebetleri Üçlü Pakt'a katılmak suretiyle daha da takviye etmiş ve alınacak tedbirlerin Türkiye'ye yöneltilmeyeceğinden emin olarak bunların uygulanması için gerekli müsaadeyi vermiştir. Ben de Ekselans size bu fırsattan istifade ederek resmen bildiririm ki Almanya'nın bu tedbirleri hiçbir şekilde Türkiye'nin toprak bütünlüğüne veya siyasi bütünlüğüne yöneltilmiş değildir. Aksine birlikte yürüttüğümüz büyük ve hayati savaşın hatıralarıyla ve bu savaşı takip eden ızdıraplı yılların hatıralarıyla meşbu olarak size Almanya ve Türkiye arasında gerçek dostluğa dayanan bir işbirliği için istikbalde dahi bütün şartların mevcut olduğuna kesin olarak inandığımı belirtmek isterim. Zira Almanya bu bölgelerde hiçbir toprak menfaati peşinde değildir. Alman birlikleri bahis konusu tehlikelerin giderilmesinden hemen sonra Bulgaristan'ı ve devlet başkanı Antonescu ile mutabakat halinde Romanya'yı terk edecektir. Savaşın sona ermesinden sonra Avrupa'nın yaralarını sarma yolunda başlayacak ekonomik gelişme Almanya'yı ve Türkiye'yi zaruri olarak tekrar yakın münasebetler içine sokacaktır. Bu alanda önemli bir faktör Almanya'nın menfaatini sadece kendi endüstri mallarının satışında görmediği, aynı zamanda en büyük alıcı olma eğilimini de taşıdığıdır. Bunların dışında inanıyorum ki savaştan sonra gerçekleşecek yeni sınırlar nizamı Almanya'yı hiçbir şekilde Türk hükümetinin hedefleriyle karşı karşıya getirmeyecek, aksine iki devletin yakınlaşması bu alanda hem Türkiye'nin hem de mihver devletlerin menfaatine olacaktır.
Bu bakımdan ben şimdi olduğu gibi istikbalde de Almanya ile Türkiye'yi karşı karşıya getirebilecek hiçbir sebep olmayacağı görüşündeyim. Bu düşüncelerle Bulgaristan'da ilerleyen Alman birliklerinin Türk sınırından orada bulunmalarının maksadı hakkında yanlış bir yorumda bulunmasına meydan vermeyecek kadar uzak kalmalarını emrettim. Şu kayıtla ki Türk hükümeti bizi bu tutumumuzda bir değişiklik yapmaya mecbur etmeyecek tedbirlere tevessül etmeyi lüzumlu görmesin. Ancak böyle bir hal dahi Almanya'nın Yunan topraklarına yerleşme maksadını taşıyan İngiliz tedbirlerine karşı çıkma hususundaki azminde bir değişiklik yapmayacaktır. Bu mektubumu Ekselans, Almanya ile Türkiye arasındaki münasebetleri hiçbir şart altında kötüleştirmemek, aksine mümkün olan her şeyi iyileştirmek ve uzak istikbalde dahi iki taraf için verimli olacak şekilde tanzim etmek yolundaki samimi arzumun bir ifadesi olarak telakki ediniz. Adolf Hitler. Mesajı alan İsmet Paşa bu mektuba şu sözlerle cevap verir. Ekselans Bay Adolf Hitler, Alman Reich'ı, Führeri ve Şansölyesi. Ekselanslarının büyükelçileri aracılığıyla bana gönderdikleri şahsi mektubu almakla şeref duydum. Bu mesajı size göndermek suretiyle gösterdiğiniz nezaket için size samimiyetle teşekkür ederim. Mektubunuzun Cumhuriyet hükümetine bildirdiğim muhtevası layık olduğu tam ilgiyle incelenmiştir. Aynı cephede katıldığımız, şerefini ve acılarını aynı şekilde paylaştığımız son büyük savaştan sonra yeni Türkiye'nin siyaseti, milli mücadelemizin başlangıcında tespit edilmiş olan prensiplere daima sadık kalmıştır. Bunlar, Türk istiklalinin en mutlak şekliyle teminat altında tutulması ve başkalarının haklarına hiçbir müdahalede bulunmaksızın barışçı bir gelişmenin devam ettirilmesidir. Ekselanslarının da malumu olduğu üzere, Türkiye'nin 1939 ilkbaharından beri takip ettiği siyasetin temelinde de aynı prensipler yatmaktadır. Türkiye, toprak bütünlüğünü ve masuniyetini şu veya bu devletler arasındaki siyasi ve askeri kombinasyonlarının şekline göre mütalaa etmez ve tecavüzden korunma hakkı üzerine herhangi bir yabancı devletin kazanacağı zafer açısından hüküm yürütülmesine müsaade etmez. Türkiye bu sebepten milli egemenlik alanı içine vaki olacak her müdahaleye karşı koymaya azimlidir. İmzaladığı savunma paktıyla olduğu gibi bu savaşın pek değişen olayları sırasındaki tutumuyla da Türkiye mutlak istiklal hakkını muhafaza etmek hususundaki aynı sarsılmaz azmin delilini vermiştir. Cumhuriyet hükümetinin Balkan politikası, Balkan Yarımadası'nı savaşın tahribatından uzak tutmaktan başka bir hedef gütmemiştir. Ve ekselanslarının tam yetkili büyükelçileri tarafından müteaddit defa verilen teminat karşısında biz, Almanya'nın da aynı hedefi güttüğü ve bu sebepten Avrupa'nın güneydoğusuyla ilgili Türk ve Alman siyasetleri arasında huzur verici bir paralellik olduğunu kabul etmekte haklıydık. Ekselansları itiraf edeceklerdir ki bu durumun değişmesi Türkiye siyasetinin ve tutumunun tamamen dışında kalan sebeplerin sonucudur ve İtalyan Savaşı'nın çıkışından beri geçen olayların gelişmesinde memleketin en ufak sorumluluğu olduğundan bahsedilemez. Biz inanıyorduk ve bugün de hala inanıyoruz ki ortada Türk ordularıyla Alman ordularını karşı karşıya getirecek bir sebep yoktur. Ve Almanya, Türkiye'nin emniyetinin ve istiklalinin gerekliliklerine karşı anlayışlı davrandığı sürece böyle bir felaket meydana gelmez. Reich hükümeti Türkiye'den onun bu maksatla yüklendiği vecibelerle bağdaşmayacak bir talebi olmayacağına dair Bize müteaddit defa teminat vermiştir. Bu sebepten ben ekselanslarının bu alandaki her türlü vuzuhuzluğu kaldırmak arzusunu taşıdıkları hususunda bana teminat vermelerini büyük bir memnuniyetle öğrenmiş bulunuyorum. Ben de size açıklarım ki mazide olduğu gibi istikbalde de uyanık bir bekçilik görevi ifa edecek olan Türk ordusu, Reich hükümeti, Cumhuriyet hükümetinin tutumunu değiştirmeye mecbur etmeyecek tedbirlerle tevessül etmediği müddetçe Alman birliklerine karşı aynı şekilde davranacaktır. Bütün kalbimle temenni ederim ki kısa bir zaman önce birlikte kan dökmüş olan Türk ve Alman askerleri hiçbir zaman geçici bir takım olaylar uğruna birbirlerinin karşısına çıkmasınlar. O geçici kombinasyonlar ki bence tarih karşısında siyasi ve askeri kombinasyonların çerçevesini çok aşacak olan bir felaketin yaratılmasına asla mazur gösteremezler. Ekselanslarının Balkanlardaki durumun kritik bir anında bana gönderdiği bu mesajı okurken Alman devleti şansölyesinin ve Führer'in benden kendisinin Alman tutumu hakkında yaptığı gibi Türk görüşünü de samimi ve gerçeklere uygun bir şekilde anlatmamı arzu ettiğini intibaını edindim. Dünyanın içinde bulunduğu ciddi durum halkların karşısında sorumlu olan liderlerden öyle bir lisan kullanmalarını istemektedir ki bu yakın veya uzak istikbalde ortaya çıkacak olaylara yalandır diye damgalanmaya mahkum olmasın. Mesajınızı bilhassa bu bakımdan memnuniyetle karşıladım. Ekselanslarının mesut teşebbüsüyle aramızda vaki olan fikir teatisi muhakkak ki Türk-Alman münasebetlerinin normalleştirilmesine ve iyileştirilmesine yardımcı olacaktır. Bu ümitle Bay Şansölye, en derin saygılarımı ifade etmeme müsaadenizi rica ederim. İsmet İnönü.